E, ben onlar hakkında iki seçenek düşünüyorum.
الأول أن القرآنيون يلجؤون إلى التقية.
Birincisi e, bence bu Kur'ancılar e, takiye yapıyorlar.
إذا كانت دعوى القرآنيين باتباع القرآن وفقط القرآن حيلة لكي يتخلصوا ويخلصونا من السنة، فهم مشكورون على ما يقولون،
Eğer bu Kur'ancıların davası sadece Kur'an'a biz tabi oluyoruz, sadece Kur'an deyip efendim e, hile yapıyorlarsa, yani bunlar amacı hile yapmaksa ki kurtulsunlar, bizi de kurtarmak istiyorlarsa sünnetten, biz onlara teşekkür ederiz dediklerinde, yani onlar kasıtlı böyle yapıyorsa e, biz onlara teşekkür ederiz.
فهم هكذا يخلصون من نصف الشريعة الإسلامية،
E, bu Kur'ancılar bu şekilde İslam şeriatının yarısı olan, yarısı Kur'an'dır, yarısı sünnettir, yarısı sünnetten bizi kurtardıkları için e, onlara teşekkür ederiz.
ونحن لا نريد أن نتعبهم.
Ve biz bu Kur'ancıları da yormak istemiyoruz.
فإذا هم وجدوا مشاكل بسبب ترك السنة ودخلوا السجن لأجل ذلك وهربوا من بلادهم، فماذا سيكون مصيرهم لو أنهم رفضوا القرآن؟
E şimdi bu Kur, e, Kur'ancılar e, sünneti, hadisleri reddettiklerinden dolayı e, efendim ülkelerinden çıkmaya mecbur kaldılar. E, efendim e, işte diğer ülkelere git, girmeye gitmeye mecbur kaldılar. Sünneti terk etmelerine rağmen bu kadar beş, başları belaya girmişse e, Kur'an'ı da bir e, onu da reddetseler bir düşünün başlarına neler gelir.
إذن إذا هم هدفهم هو حيلة لكي يخلصونا من السنة، نحن نشكرهم على ذلك.
O zaman özetle şunu diyelim. Yani bu Kur'ancılar aslında e, din, min hiçbir şeye inanmıyorlar. Kasıtlı olarak diyorlar ki biz sadece Kur'an'ı kabul ediyoruz, sünneti kabul etmiyoruz. Amaçları e, şeriatın yarısı olan sünneti devre dışı bırakıp yarısından bizi kurtarmaksa, hile yapıyorlarsa, takke yapıyorlarsa e, o zaman bunlara biz teşekkür ederiz.
ونحن يجب أن نشجعهم على ما يفعلون.
Ve bu konuda aslında onları e, motive etmemiz gerekir. Onları teşvik etmemiz gerekir. Çünkü amaçları zaten inanmıyorlar. E, bari yarısından kurtulalım.
إذن الخيار الأول أنهم يلجؤون للتقية.
O zaman birinci seçenek e, bu Kurancılar takiyeye başvuruyorlar. Takiye yapıyorlar.
الخيار الثاني أنهم مهووسون أو مهرجون يتبعون خرافات صبيانية.
Evet, ikinci seçenek ise bu Kurancılar e, palyaçolardır e, veya efendim var sanıcılar veya hali, halüsinasyonculardır. Yani muherricun ve muves ve muhevvisun nefsü şey ma'bad yani.
نفس الشيء، هم مهرجون مهووسون مهووسون.
Mehvusun, tamam. هو أيضا حالة مرضية نفسية yani tamam.
نعم نعم، حالة مرضية. نعم. بطبيعة الحال لا يمكن للقرآنيين البوح بخفايا نواياهم،
E, tabii ki bu Kurancılar e, niyetlerinin e, a, a, niyetlerini açık açık söyleyemezler.
أي التخلص من الشريعة الإسلامية بنسف السنة مصدرها الثاني.
Yani şunu diyemezler, efendim e, İslam şeriatının yarısı olan sünneti biz ondan kurtulmak istiyoruz, reddediyoruz diyemiyorlar. Dolayısıyla e, niyetlerini gizliyorlar ki İslam'ın ikinci kaynağıdır sünnet.
فهم إن أباحوا بنواياهم يحكم عليهم بالردة،
Çünkü eğer bunlar niyetlerini açığa, açık açık niyetlerini söylerlerse e, bunlar e, e, bunlar mürted olarak onların hakkında hüküm verilir. Ondan çekindikleri için açı, niyetlerini açığa çıkartmıyorlar.
ونحن لا يحق لنا أن نتهمهم بالتقية،
E, dolayısıyla e, bize onları e, takiyeyle suçlamak bize yakışmaz bu ikinci seçenekte.
لأننا لا نريد أن نعرضهم لأي خطر.
Çünkü biz onların e, hiçbir e, riske sokmak istemiyoruz.
يبقى إذن أمامنا الخيار الثاني، وهو أن القرآنيين مهرجون مهووسون
O zaman e, ikinci seçenek bizde şöyle kalıyor. E, bu Kurancılar e, palyaçolardır e, efendim veya varsanıcı, varsanıcılardır, e, halu, halüsinasyonculardır. E, evet.
يتبعون خرافات صبيانية مفادها أن القرآن منزل من عند الله.
Evet, e, işte ne diyorlar? Kur'an-ı Kerim e, efendim e, Allah tarafından indirildi deyip e, çocuksu e, hurafe takipçilerin e, palyaçoluğunu yapıyorlar.
ويحاولون بكل الوسائل الدفاع عنه.
Ve tüm şeylerle kendini savunuyorlar. Bu şeylerini savunuyorlar.
وإذا أردنا تشبيههم فيمكن أن نقول أنهم يشبه رجل يريد أن يزوج بنت عوراء،
Yani bu Kur'ancıları e, biz şuna benzetebiliriz. Bir adamın diyelim kızı var. E, efendim bir gelini var, gözü kör. Ona benzetebiliriz.
ويريد بكل الوسائل الترويج لها،
Tüm araçlarla kızının tanıtım ve reklamını yapıyor bu kişi.
فيبعثها عند الماشطة والكحالة والعطارة لكي يزينوها،
İşte onu e, kuaföre gönderiyor, onu tarasınlar diye, ona koku sürsünler diye, gözlerine sürme kalem sürsünler diye kızını güzelleştirmeye çalışıyor. Oysa kızı gelin kör e, bir gelin.